Yeni sezonda ligin ilk maçı başlıyor ve resmi olarak yeni sezon açılmış bulunuyor değerli izleyiciler. Yeni sezonda tüm takımlara Türkçe Spiker nokta com sponsorluğunda başarı dileklerimizi iletiyoruz. Futbol coşkusu, futbol heyecanı başlamak üzere. Ben Hasan Mustan ve yorumcumuz Ali Kerim Öner. Bu önemli maçın anlatımında sizlere yardımcı olacağız. Maç esnasında arada sırada bir sessizlik olabilir. Evet değerli izleyiciler.
Herkese merhabalar.
Ceza sahasına yaptı ortayı. Ve gol! Müthiş şansı boş göndermedi ve yazdı golü. Erken gelen gol herkeste şaşkınlık yarattı. Biz bile şaşırdık. Hala stada gelenler var. Onlar golü de göremediler hocam. Uçtu, kuş gibi süzüldü ve enfes bir kafa vuruşu ile golü yazdı. Kalecinin yapacağı hiçbir şey yok. İlk golü kaydeden takım oldu mücadelede. Dışarı gitti top, taç kullanılacak. Ve Ramis. Minor Figueroa golün asistini yapmıştı. Özellikle rakip yarı alanda gerçekten çok yaratıcı bir oyuncu. Pato topu aldı. Attı şutu. Kone topla buluştu. Topla ilerliyor. Hamit zamanında müdahale etti. Pası aldı. Müthiş bir pas. Şut. Şut ve gol! Yeniden maça ortak oldular. Enfes bir pas, müthiş bir gol. Olağanüstü bir asist yaptı. Ona da sadece topu takip ederek son vuruşu yapmak kaldı. Mücadeleyi eşitlik getiren golün ardından santra yapıldı. Alcaraz forvet hattına doğru uzattı pası.
Şut pozisyonunda ceza sahasına girdi. Top ağlarda gol! Bu gol takımı öne geçirdi ama sıradan bir gol değil. Takımı zafere taşıyacak gol olabilir. İzlemeye doyulamayacak akıl dolu şık bir gol izledik. Beraberliği bozan golün ardından santra vuruşu ile mücadele yeniden başlıyor. Aaron Kone attığı golden sonra gerçekten büyük bir sevinç yaşadı. Pato hızlı çıkıyorlar. Kontra atak şansı olabilir. Attı kendini şutun önüne, geçmedi vuruşu. Hummels topun geçmesine izin vermiyor. Şut pozisyonu. İkinci kez kaleye. Şutun gittiği yerde kaleci var ve gole izin vermiyor file bekçisi.
Vallahi az daha yazıyordu golü ama kaçtı. Tabii topu takip etmesi ve çabuk davranması güzel hareket.
İleri oynadı. Pasın yolunu kesti ve aldı topu. Hakem faulü hükmediyor pozisyonda. Evet, ilk yarıda otuz dakikalık bölüm geride kalmak üzere. Pas istemişti, şimdi aldı. Minor Figueroa. Çok kritik bir müdahale, savunma başarılı pozisyonda. Sabri. Tehlike devam ediyor.
Oo, çok sert.
Gerçekten sert bir hareket ve hakem faulü verdi. Attı şutu kaleye. Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir. Alcaraz. Dikine uzun bir top.
Pas yerine ulaşamadan araya girdi ve kesti.
Kademe yerleşti.
Pato. Atak devam ediyor. Sabri. Gol pozisyonunda. Kaybetti topu. Öne doğru uzun bir pas. Ve Kone. Şimdi Snyder. Atak devam ediyor. Aaron Kone. Beaseo. Pası durdurdu. Şimdi karşı atak şansı. Şimdi atak çok hızlı bir şekilde el değiştirdi. Ara pası. İsabetsiz pas rakipte kaldı. Ramis. Pato. Kaleye bakıyor. Snyder. Enfes vurdu ve top ağlarda gol! Gol! Tek kelimeyle olağanüstü. Hırs ve mücadele meyvelerini veriyor. Jeneriklerden uzun süre inmeyecek bir gol attı. Harika gerçekten, olağanüstü. İşte düdük ve ilk yarı sona erdi. İlk yarı skoru iki iki değerli izleyiciler. Müthiş çekişmeli bir maç izliyoruz. Heyecan kaldığı yerden devam ediyor. Mücadelenin ikinci devresi başladı. Kanatta süratle ilerliyor. Di Santo. Kale sahasına kesti ortayı. Yerinde bir müdahale geldi ve topu tehlikeli bölgeden uzaklaştırdılar. Pası aldı. Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma.
O bölgede daha dikkatli olmaları lazım.
Ve Melo.
Araya bir pas tehlike yaratır. Attı şutu. Şimdi Aaron Kone. Uzun bir top ileriye doğru. Pas istemişti, şimdi aldı. Baktı kaleye. Yokladı kaleyi. Snyder. Orta pozisyonu. Hamit. Şık bir kurtarış kaleciden. Takımına güven veriyor kalesinde. Kaleci yine kalesinde devleşiyor. Takımı sırtladı ve yine güzel bir kurtarış yaptı.
Harika bir kurtarış gerçekten. Müthiş bir refleks.
Şut pozisyonu. Ceza sahasına yöneldi. Topu hala ayağında. Aaron Kone. Aaron Kone. Kaleye! Kaçtı gol, vuruşu dışarıda. Sabri. Aradan bir pas düşüncesi. Topla buluşan Felipe Melo. Snyder. Enfes bir kurtarış kaleciden. Ortası içeriye doğru. Kötü bir orta geldi. Bu köşe vuruşundan faydalanamadılar. Öne doğru. Snyder. Alcaraz. Güzel paslaşmalar izliyoruz. Şarner. Pisku.
Offside yok, kaleye baktı. Orta düşüncesi. Şöyle bir baktı kaleye. Şut isabet etmiyor kaleye.
Sıkı markaja rağmen yine de iyi sıyrıldı, iyi vurdu.
Karşılaşmada yetmiş beşinci dakika geride kaldı. Schneider topla ilerliyor. Pato! Şut ve gol! Takım resmen şahlandı değerli izleyiciler. Öyle bir yere vurdu ki kaleci ne yapsın? Akıl dolu teknik bir gol. Fark bir gol, skor avantajını sağladılar ama en tehlikeli skorlar da özellikle bir farklı olan skorlar. Ramis. Ortası ceza sahasına. Felipe Melo. Sabri. Şimdi Felipe Melo. Drogba. Beyaz. Tehlike büyüyor. Vuruş. Gol! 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 Bu beraberlik maçın seyrini önemli ölçüde değiştirecek. Yetenek şov izledik adeta. Savunma çaresiz, kaleci yetersiz, enfes bir gol attı. Nefes kesen bir mücadele izliyoruz değerli izleyiciler. Skora tekrar denge geldi ve santra yapıldı bu arada. Beyaz İleri oynadı. Felipe Melo. beş dakika var. Denge henüz bozulmadı. Beraberlik devam ediyor. beş dakika galibiyet için yeterli bir süre. Pas için boşluk arıyor. Düdük var ve offside. Ben Watson. Henriquez. Pas başarılı değil. Felipe Melo. Şarner.
Pato ve Melo. Destek bekledi. Karşı atak şansı olabilir şimdi. Minor Figueroa. Çok süratli. Ortaladı. Kafaya çıktı. Şimdi Drogba. Karşı atak şansı. Beyazeo. İşte son düdük ve müthiş heyecan hakemin son düdüğüyle sona erdi. üç puan hedefiyle çıktılar maça ancak berabere bitti mücadele ve bir puanla dönüyorlar.